MANAVGATLI veliler dayatılan ek kaynaklara isyan etti. Antalya ve Manavgat'ta yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte özel ve devlet okullarında velilerden talep edilen yardımcı kaynak ücretleri gündeme oturdu. Bazı okullarda velilere sunulan listelerin 70-80 bin, devlet okullarında ise 5 bin lirayı aştığı görüldü. Özel okul velileri okul ücretlerinin yanı sıra zorunlu tutulan ek kitap ve materyal taleplerinin kendilerini zorladığını belirtirken Manavgat'taki devlet okulu velileri ise hep aynı kırtasiyelerden aldırılan yardımcı ders kitaplarını aldıran öğretmenlere ve buna müsaade eden okul idarecilerine tepki gösterdi. Manavgatlı bir veli duruma isyan ederek bu kadar çok kaynak kitabı kurslar bile öğrencilere dağıtmazken öğrencilerimize çok sayıda kitap aldırılmasını anlayamıyoruz. Almış olduğumuz bu kitaplar okulda çözdürülecekse öğretmenler hangi arada ders anlatacak? Eğer kitaplar ev çalışması için veriliyorsa devlet neden bize ücretsiz kitap dağıtıyor serzenişlerinde bulundular. Antalya Kepez'de bir devlet okulunda yer alan ve maddi durumu iyi olmayan bir veli ise sadece bir kitap için 900 TL ücret talep edilmesini eleştirdi. Veliler Antalya ve Manavgat Milli Eğitim Müdürlüklerine çağrıda bulunarak daha sık denetim yapılmasını ve öğretmen isteklerinin önüne geçilerek kırtasiyelerle öğretmenler arasındaki ilişkilerin mercek altına alınmasını talep ettiler. Konuyla ilgili görüşlerine başvurulan Veli Der Antalya Şube Başkanı Tülin Koç, eğitimde fırsat eşitliğinin giderek bozulduğunu vurgulayarak sadece özel okullarda değil, devlet okullarında da başlayan kitap dayatması velileri zorluyor. Milli Eğitim Bakanlığı her yıl ücretsiz ders kitabı dağıtırken velilere astronomik tutarlarda yardımcı kaynak listeleri dayatıldığını görüyoruz. Bu uygulama hem yasalara hem de eğitimde eşitlik ilkesine aykırıdır. Çocuklarımızın eğitim hakkı ticari kaygılara kurban edilemez dedi. Tüketiciler Birliği Antalya Şube Başkanı Neşet Gündüz ise öğretmenlerimizin gönlü kırılmasın diye alınan kitaplar veliler için büyük bir yük haline geldi. Bu ciddi anlamda suçtur, tüketici ihlalidir ifadelerini kullandı. Gündüz, Milli Eğitim Bakanlığı'nın açık yaptırımlarını işaret ederek bakanlık izni olmadan öğrenciye kitap dayatılamaz, veliden ek ücret talep edilemez. Özel okulların kayıt sözleşmelerinde yer alan zorunlu kitap maddeleri haksız şarttır ve geçersizdir. Özellikle özel okul velilerinin haklarını araması gerekiyor.